Eylül'e 3 tane kargo geldi. Üçünde de farklı farklı elbiseler var. Bakalım Eylül hangisini seçecek ve içinden ne çıkacak? Birinde pembe, birinde kırmızı, bir tanesinde de siyah bir elbise var. Çok heyecanlıyım.
İnşallah kırmızı çıkar ya.
Kırmızı mı istiyorsun sen? Ben de siyah istiyorum. Çok tatlı olacak. Tam düğün kombini arkadaşlar. Saç ve makyaj da yapacağız. Şimdi 3 paketten birini seç bakalım hangisini istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Ay siyah da vardı. Sanki biraz görünüyordu siyahın içindekinin ne oldu. Eylül bunu seçti, tamam. Bakalım içinden ne çıkacak? Siyah çıksın. <gasps> Ay kırmızı göründü. Aa, kırmızı çıktı içinden. Kırmızıyı görseniz bayılırsınız arkadaşlar. Biz fotoğrafını gördük, mükemmeldi.
Oo.
Hemen aldık. Şuna bakar mısın? Çok güzel bir şey. <gasps> Eylül çok tatlı.
Ay. Bak.
Üstüne tut bakayım, büyük mü? 8 yaş aldık.
Biraz.
Biraz bir beden küçüğünü aldım çünkü belki Eylül olmaz diye. Ay biraz büyük gibi. Ama giydiğimizde onu biraz tuttururuz arkadan. Ay çok şeker oldu.
Aa!
Şuna bakar mısın? Hadi hemen giyelim. <laughs> Eylül üstüne giydi ama şuna bakar mısınız? Askısı yokmuş, düşüyor.
Düşüyor.
Askısı var sanıp aldık. Bir de genç kız şeyi gibi sanki böyle liseden mezun olursun giyersin ya.
Evet.
Neden öyle ki? 8 yaş yazıyordu. 128 santim diyordu. Aa, 9 yaş almamışım iyi ki. Yoksa herhalde bana olurdu o.
Şimdi bunlardan seçeceğiz.
Şuna baksana, kocaman. O yüzden bu kalan iki paketten bir tanesini seçeceğiz. Bakalım o olacak mı?
Şu.
Evet tamam. O siyahı seçelim. İçinde ne varmış acaba? Bir bakalım. Ay ki inşallah büyük.
Pembe.
<gasps> Pembe çıktı. Aa, çok tatlı, zaten görünüyordu. O biraz poşeti yırtılmıştı. Pembe olan görünüyordu. Eylül de o yüzden seçti bence. <laughs> Siyahı istemiyor Eylül bir türlü. Siyah var bir tane de. Bakalım bu pembe nasılmış. Bu iki farklı. Bir altlı bir de üstlü.
Ay. Bunu çıkarıp geleyim ben.
<laughs> Evet, Eylül çok sıkıldı bundan. Bakın böyle pembe üstü var. Eylül sanki bu da büyük gibi. Burada da eteği var.
Nasıl ya?
Eylül pantolonu giydi ama böyle <laughs> oldu. Ya şuna bakar mısın?
Baksana.
Kaç tane Eylül girer? Bir tane daha Eylül girer buna. Ay neden öyle ya? 8 yaş yazıyordu, 7 yaş yazıyordu.
Gerçekten bak, ay düşüyor.
Şuna bak. <laughs> Donun düşecek şimdi. Üstüne bakayım.
Üstü olur.
Üstü biraz Eylül büyük bu. Ya buna niye 8 yaş yazıyorlar ki? Bu resmen 12 yaş. Liseden mezun olurken giyersin bunu.
Siyah açalım.
En son artık bunu açacağız. Diğer paketimizi açacağız. O çünkü 7 yaşta 122 santim. Umarım bu sefer olur. Yoksa hiçbir şey yapamayacağız.
Harbi ya.
3 farklı kombin aldık. İkisi olmadı. Umarım bir tanesi olur. Bakalım o nasıl bir şeymiş. Bir poşet daha çıktı içinden. Onu da <laughs>
Ana fakirler bantla yapmışlar.
fakirle Bantlamış fakirler diye. Aç bakayım. Bu da morlu siyahlı bir kombin.
Aa düşme.
Ay düşüyor Eylül'ün pantolonu. Çıkar bakayım. Tüllü bir elbise. Çok tatlı. Bence bu sefer olacak.
Tatlı mı?
Küçük görünüyor çünkü. Bakayım. Ay çok şeker.
Tuttun tuttun en çirkin olanı ya.
<laughs> Eylül'ün beğenmediği üstüne olacak şimdi.
Ya ben gidiyorum be. Aa ben bunu...
<laughs> Hadi bunu giy git, tamam mı? Baksana nasıl oldu kocaman. <laughs>
A few moments later.
Eylül hazır mısın? Ay Eylül'e bakar mısınız? Çorapla elbise giymiş. <laughs> Ay çok tatlı oldu ama. Bu seferki gerçekten güzel oldu. Bak tam. Arkası biraz bol durmuş. Eylül'e hiçbir şey olmuyor.
Gerçekten 8 yaş değil bu.
<laughs> Ama bence kıyafetler büyük.
Sorun.
Neden olduğunu bilmiyorum ama. Gel şimdi bu kombine göre bir saç ve makyaj yapalım. Ne dersin?
Ya tut da en çirkini gelsin.
Eylül siyahı hiç istemiyordu ama Eylül gerçekten çok tatlı. Mesela kemer takarsın buna. Çok güzel olur. Şu kısımları hatta böyle terziye götürürüz, daralttırırız şöyle. Evet, sık bakalım, korse gibi.
Korse.
Ay çok tatlı olmadı mı? Hadi saç ve makyaja başlayalım. Daha biz ne olduğunu bilmediğimiz için elbisenin saç ve makyajı nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Mor renklerde bir makyaj yaparız muhtemelen. Saçımıza da ne takarız, nasıl bir şey yaparız gerçekten bilmiyorum. Bu elbiseye ne yakışır, hangi saç modeli gider inan bilmiyorum.
Yağ mı sürelim?
Şimdi bir düşüneceğiz bakalım hangi saç modelini yapacağız. Koyu bir makyaj ve galaksi saç modeli yapmaya karar verdik. Bakın malzemelerimiz burada. Yıldızlı tokalarımız var. Burada tam böyle elbisemize benzer tüllü bir tokamız var. Bakın aynısı neredeyse. O yüzden uyumlu olduğu için bunu seçtik. Siyah eyelinerımız ve pembe eyelinerımız var. Ruj olarak da bunu seçtik. Bu da hafif bir morluk ve kırmızılık veriyordu. Saçımızı yapmakla başlayalım. Üstten toplayacağız. Altlarını da böyle salaş bir şekilde bırakacağız. Üstlerine de yıldızlı tokalarımızdan takacağız. Tokamızla şu üstten şöyle toplayalım. Şimdi yıldızlı tokalarımızı takacağız. Daha önce de böyle bir saç modeli yapmıştık ama tüm saçımızı toplayıp sonra yıldızlarımızı kafamıza takmıştık. Saçlarımız hazır. Gösterelim şöyle bir. Çok güzel oldu. Galaksi saç modelimiz. Arkası açık şekilde. Bakın arkanı da dön bakalım. Böyle dalgalı hafiften kıvırcık olduğu için onu o şekilde bıraktık. Saç tebeşiriyle de boyayabilirdik ama istemedik. Çünkü elbisemize bulaşabilir diye vazgeçtik.
Evet.
Böyle düz bir şekilde bırakacağız. Belki siz daha farklı saç modeli yapabilirsiniz. Aşağısı kıvırcık olabilir ya da pipetle sarabilirsiniz. İyice kıvırcıklaştırabilirsiniz. Biz böyle bu şekilde düz bıraktık. Siyah eyelinerımızı açıyoruz. Bunu Tufan almış, yerlere sürmüş. Bunun da ucu böyle birazcık içeriye girmiş gibi. Ama sürebilecek miyiz bakalım şimdi.
Bakalım rengimiz. <gasps> Çok tatlı. Çok güzel oluyor. Ay aslında Eylül mor sürseydik, far sürseydik keşke. Dur birazcık far sürelim, sonra eyeliner çekeriz. Buradaki mor rengi kullanacağız. Şu fırçamızı alalım buradan. Artık kış geldi. Dışarıda yağmur yağıyor. Düğün sezonu da bitti ama biz yine de düğün kombini ve saç makyajı yapmaya devam ediyoruz. <laughs> Yine de üstümüze bir şeyler atıp gidebiliriz bence düğüne.
Evet.
Ay çok tatlı oldu. Şuna bakar mısın? Siyah ve morun uyumu o kadar güzel ki. Diğer gözüne de sürelim. Kirpiklerimize de rimel sürelim. Biraz belirginleştirelim. Simsiyah bir rimel sürüyoruz ama gözünü açman lazım. Aç bakalım. Şöyle birazcık kaldıralım. Hem de eyeliner'ı tamamlasın. Çünkü eyeliner siyah olduğu için böyle kirpiklerimiz sade kaldığı zaman bak nasıl güzel oldu. Şimdi kapat gözünü bir. Bakın burası simsiyah görünüyor. Burası da hafif siyah görünüyor. O yüzden tamamlamak için rimel de sürmeniz lazım. Aç bakalım şimdi gözünü. Şöyle yukarıya kaldıracak şekilde. Hafiften de bir rimel sürdük. Şimdi sırada ruj var. Daha önce bu ruju kullanmıştık biliyorsunuz. Umarım dişlerimize bulaşmaz. Hafif bir morluk var bakın. Bu böyle kuruduğunda soymaya çalıştığımızda mor olacak. Aç bakalım ağzını biraz Eylül. Şöyle dişlerimize bulaştırmadan sürmemiz lazım. Rujumuzu beklettik, artık siliyoruz. Bakalım etkisini göstermiş mi?
Ana çıkmıyor.
Pembe. Ay çıkmıyor mu? Islak mendille değil de normal peçeteyi ıslatarak silelim dedik ama olmuyor. Islak mendil çünkü bütün rengini de alır diye. O yüzden böyle ıslatarak sildik.
Çıkmıyor.
Aa çıkmıyor. Dur bir göster. Bakayım. Biraz çıkıyor işte. Şöyle ovala bakalım. İyice ovala. Sil sil sil. Evet.
Ah!
Aa, her tarafına bulaştırdım bu sefer. Dur ıslak mendil getireyim. Rujumuz yine Eylül'ün dişlerine bulaştı. Bir daha bu rujdan sürmeyelim. Direkt çöpe atalım bence.
Mosmor.
Evet, tekrardan şans verelim dedik.
Hı.
Sürelim dedik. Ama yine de rujumuz dişlerimize bulaşmaya devam ediyor. Saçlarımızı galaksi saç modeli yaptık. Altlardan birazcık salaş şekilde bıraktık. Üstüne kurdeleli bir toka taktık. Elbisemiz gerçekten çok güzel. Eylül beğenmese de çok şık. Birazcık daralttıktan sonra onu korse gibi yapacaksın.
Korse.
Evet bak bu şekilde giyeceksin. Biraz git bakalım ileriye. Kendini iyice şöyle bir göster. Saç ve makyajımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Çorabı da var ayağında. <laughs> Ayakları üşüdüğü için çorabı çıkarttıramadım bir türlü.
Benim gibi yalnızlık başka
Evet, dansımızı da yapıyoruz. <laughs> Çok tatlı oldun bence.
kalacak geçiyor.
Böyle bence doğum günü partisine daha çok yakışır ama biz düğün saç modeli ve makyajı yaptık. Çünkü bu şekilde doğum gününe gidilmez. Çok ağır bir makyaj bu. Tam düğünlük bir saç modeli ve makyajı yaptık.
Kafana takma.
Ya <laughs> dursana bir. Elbisemiz de çok tatlı ama doğum gününde de giyebilirsin bence Eylül. Değil mi? Hem doğum günü hem düğünde bu elbiseyi giyebiliriz. Bu saç modelini de doğum gününde yapabiliriz. Bu makyajı da ancak düğünde yapabiliriz. Makyajımızı tekrardan gösteriyoruz. İşte bu şekilde siyah bir eyeliner, rimel sürdük. Biraz da mor far sürdük. Çok tatlı oldu.
Böyle tam kombinimize uygun oldu. Bakın çünkü altı mor olduğu için mor far çok yakıştı. Keşke diğer elbiselerimiz de olsaydı. Onlarla da kombin yapıp saç modeli yapabilseydik ama olmadı. Bu pembenin fuları. Eylül bunu taktı boynuna. <laughs> Bunları iade edeceğiz çünkü bunlar asla bize olmadı. Şöyle kırmızının boncukları da varmış. Bakın gerçekten çok güzel aslında. Ama tam liseli insanların mezuniyetinde giyeceği bir kombin gibi.
Aa, taşlar.
Evet, taşlı tuşlu çok tatlı aslında, çok güzel ama maalesef olmadı.
Ya ama bari bir tane askı yapsaydınız. Bu ne ya?
Evet, askı yapsaydı en azından askıyla tutardık. Burada da pembemiz var. Pembe de biliyorsunuz ki Eylül'ün ta boynuna kadar, omzuna kadar çıkardı bunu giymek için. Bunu zaten hiç denemedik çünkü bu da olmayacaktı.
Bakın.
Ama gerçekten çok şıkmış. Bakar mısın? Çok tatlı.
Baksana güle bak.
Evet, güllü güllü. Bununla çok tatlı bir saç modeli yapabilirdik. <gasps> Dön bakayım, fularla çok tatlı olmadı mı? Ay çok şeker görünüyor.
Bir giyip geleyim mi?
Hayır, giyme. Bu şekilde 3 farklı elbise daha sipariş verdik arkadaşlar. Kargolarımız geldiğinde yine sizinle birlikte açıp saç ve makyaj yapacağız. Çok tatlı oldun. Bu kombinimizi nasıl buldunuz? Yorumlara yazın mutlaka. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.